onuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık sayfa yüz yetmiş sekiz ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş sekiz cevapları. Tuna Matbaacılık biyolojik çeşitlilik ve endemik tür sayısı düzeyinin yüksek olması, ülkemize bu mirasın korunması konusunda daha da büyük sorumluluk yüklemektedir. Türkiye'de iki bin on dokuz yılı itibarıyla ülkenin farklı ekosistemlerini kapsayacak şekilde bin altı yüz otuz iki adet doğal sit alanı, kırk dört adet milli park, iki yüz kırk yedi adet tabiat parkı, otuz adet tabiatı koruma alanı, seksen iki adet yaban hayatı geliştirme sahası bulunmaktadır. Ülkemizde biyolojik çeşitliliğin korunmasına yönelik çok sayıda çalışma yapılmaktadır. Bunlara örnek olarak Anadolu yaban koyunu ve kelaynakların korunması ile doğal yaşam alanlarına kazandırılması çalışmaları verilebilir. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan yaban koyunlarının Türkiye'nin biyolojik çeşitliliğine tekrar kazandırılması amacıyla gerçekleştirilen çalışmalar olumlu sonuçlar vermektedir. iki bin dört yılında Nallıhan Kaymakamlığı'nın başlattığı Anadolu Yaban Koyunu'nun eski yaşam alanlarına yeniden yerleştirilmesi adlı proje için öncelikle Nallıhan Sarıyer Koruma Sahası'nda on altı hektar telle çevrili alan oluşturulmuştur. Ardından Konya Bozdağ'daki üretme çiftliğinden elli iki adet yaban koyunu alınarak eski anavatanları olan Nallıhan'daki doğal yaşam alanlarına yerleştirilmiştir. Burada hiçbir uyum sorunu yaşamadan çoğalan yaban koyunlarının sayısı gittikçe artmaktadır. Doğa Derneği'nin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ile birlikte yürüttüğü proje kapsamında, nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan kelaynakların sayısında artış gözlenmektedir. Dünyada sadece Birecik, Suriye ve Fas'ta bulunan kelaynak kuşlarının sayılarının artması, yabani yaşamlarına dönmesi hedeflenmektedir. Proje kapsamında Şanlıurfa ili Birecik ilçesinde bulunan bir koruma çiftliğinde yetiştirilen kelaynakların doğal yaşam alanlarına dönmesi ve tekrar göç edebilmesi için çalışmalar yapılmaktadır. Çalışmanın başından bu yana kelaynakların sayılarının kırk ikiden iki yüz seksen beşe yükseldiği belirtilmektedir. Araştırma ülkemizde bulunan gen bankaların adlarını ve nerelerde bulunduğunu araştırınız. Bu bankalarda koruma altına alınan türleri ve koruma esaslarını araştırarak bulgularınızı sınıfta sununuz. Cevap: Türkiye'de bugün iki tohum gen bankası ve on sekiz arazi gen bankası bulunuyor. Tohum gen bankalarından biri İzmir'de hizmet veriyor. Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü bünyesinde bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana faaliyet gösteriyor. Merkez, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri Ulusal Gen Bankası adıyla çalışmalarını sürdürüyor. Ulusal Gen Bankası aynı zamanda dünyadaki gen bankalarında ilk örnekleri arasında sayılıyor.
Burada gelecek nesillere aktarılmak üzere yaklaşık altmış bin tohum örneği ve üç bin beş yüz civarında endemik bitki türü koruma altında tutuluyor. Türkiye'deki bir diğer tohum gen bankası ise Ankara'da. Tohum örneklerinin güvenlik yedeklemelerinin yapılması amacıyla bin dokuz yüz seksen sekizde Ankara Tarla Bitkileri Merkez Araştırma Enstitüsü bünyesinde çalışmalar başladı. iki bin on yılında bu çalışmalar iyice olgunlaştı ve Türkiye Tohum Gen Bankası adıyla faaliyete geçildi. Ankara'daki merkez iki yüz elli bin tohum saklama kapasitesine sahip. Türkiye Tohum Gen Bankası aynı zamanda dünyadaki en önemli on gen bankası arasında gösteriliyor. onuncu Sınıf Tuna Matbaacılık Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.